Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalıpta fındıklı, limonlu, kakaolu kek tarifini vereceğim. Çayın yanında misafirlerimize ikram edebileceğimiz çok kolay, basit bir tarif. Herkesin de bildiği gibi. İsterseniz arkadaşlar yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kabımızın içerisine 3 adet yumurtamızı kıralım arkadaşlar. Evet, biraz çırpalım. Daha sonrasında bir su bardağı şeker ilave edip biraz çırpalım yumurtayla şekeri. Şeker eriyene kadar çırpalım arkadaşlar. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ilave edip çırpalım. Ve bir su bardağı 200 milim benim su bardağımın ölçüsü ilave edip çırpalım. Evet arkadaşlar, bir tane limonun suyunu ilave edelim. Çırpalım arkadaşlar. Evet, bir paket vanilya ilave ediyoruz. Bir su bardağı unumuzu ilave edip biraz çırpalım. Kontrollü ekleyelim arkadaşlar unumuzu. Daha sonrasında bir su bardağı kadar un tekrar ilave edelim. Üzerine bir paket kabartma tozu ilave edelim arkadaşlar. Ve iyice çırpalım. Daha sonrasında ben bir tane limonun kabuğunu rendelemiştim. Onu ilave edip çırpalım arkadaşlar. İçerisine biraz fındık, robottan, rondodan geçirdiğim fındığı ilave ediyorum, çırpıyorum arkadaşlar. Burada ben kek harcımın yarısını kakaolu yaptım fakat çekerken bir aksilik oldu, kusura bakmayın. Kalıbıma da dökerken çekemedim. Bu şekilde kalıpta pişiriyoruz arkadaşlar. Pişen kekimizi servis tabağımıza bu şekilde çıkaralım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Artık servise hazır. Beni buraya kadar takip edip seyrettiyseniz, abone değilseniz abone olursanız, zil butonunu da açarsanız diğer videolarımdan haberdar olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmak tamamen ücretsiz.
Abone olursanız sevinirim. Evet. Gördüğünüz gibi kekimiz hazır. Yumuşacık oldu. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.